Bir iki gün eğer kendinizi düzgün bir şekilde verirseniz geliyorsun burada restoranda biraz insanlar zorlanabiliyor. Bugün neredeyiz? Bugün Dinton Activity Parkı'ndayız. Malum yaz aylarındayız ve havalar Londra'da çok güzel. Genel olarak İngiltere'de çok güzel. Biz de ne demiştik? Zaten güzel havalarda ne yapıyorduk? Kapalı alanlarda bulunmuyorduk. Londra'nın eşsiz güzel parklarını, bahçelerini geziyorduk. Zaten çevreyi bir gösterirsek siz de hayran kalacaksınız. İnsanlar kano yapıyor ilerlerde. Burada aktivite alanları var. Şurada mesela korunmalı bir şekilde tırmanma yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu tarafta da tekneler var. Teknelerde günlük ücret ödeyerek kiralayabiliyorsunuz. Burada da kano yaptınız, tırmanış yaptınız, tekne kiraladınız, onlara şey yaptınız. Enerjinizi attınız, dinlenmek istiyorsunuz. Çay, kahve gibi şeyler içmek istiyorsunuz. Hemen yukarıda da kahve içebileceğiniz bir kafe var. Manzara eşliğinde içiyorsunuz. Bundan daha güzel ne olabilir? Fiyatları zaten çok uygun. Burası Londra'ya 15-20 dakika sürüyor arabayla. Çok da uzak değil. Gelebilirsiniz. Çok rahat ulaşımlar da var. Sadece yapmanız gereken her zaman Londra'da ve İngiltere'de genelde Google Maps'e postkodu giriyorsunuz. Direkt size zaten nasıl geleceğinizi gösteriyor. Burada mesela kuğuları görebilirsiniz. Ördekler, kuğular. Dediğimiz gibi genel olarak park gezilerindeki videolarımızda söylediğimiz üzere ne yapıyorduk? Bu ördekleri, kuğuları beslemiyoruz. Çünkü cezası olabiliyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bugünkü genel konumuz ne derseniz gelen soruları, merak edilenleri, insanların burada yaşamla alakalı, dil eğitimiyle alakalı merak ettikleri soruları cevaplamaya geldik. Manzara eşliğinde yapalım dedik çünkü havalar güzel. Evde kuru kuru cevaplamaktansa size hem doğayı gösterip hem de güzel soruları sorabileceğimiz yer seçmek istedik. Bugünkü durağımız da Dinton Activity Parkı'ydı. Soruları alabiliriz.
İngiltere vizesi çok mu zor?
İngiltere vizesi çok mu zor sorusu ilk sorumuz. İngiltere vizesi çok zor değil. Gereklilikleri yaptığınız takdirde İngiltere vizesi çok da kolay oluyor. Ben mesela gereklilikleri yerine getirdiğimde 15 gün içinde elime pasaportumu almıştım. Çok heyecanlı bir süreç oluyor. Zaten size Lemon Academy detaylı bilgiler veriyor. Gereklilikler nasıl olması gerektiğini gibi gibi durumları size anlatıyorlar. İşte bankanda ne kadar olması gerekiyor, evrakları ne zaman hazırlaman gerekiyor, ne kadar süreli şey yapman gerekiyor gibi gibi soruların hepsini zaten Lemon Academy cevaplıyor. O kısmı Lemon Academy ile iletişim kurarak edinebilirsiniz o bilgileri.
Evrakları hazırlamak çok mu zor?
Evrakları hazırlamak çok mu zor soru. Bence o kadar zor değil. 2-3 gün için verebilirseniz kendinizi düzgün bir şekilde evrak hazırlamaya çok da kolay. Yani sadece bir bankada birazcık uğraştırıyorlar. O da malum Türkiye bankaları birazcık yoğun oluyor. Sıra beklemeniz gerekebiliyor. Bazen de aslında verdikleri evrağı bilmiyorlar. <laughs> Bilmedikleri için onlara açıklama yapmanız gerekiyor. Ama işte onda da Lemon Academy çözüm bulmuş. Zaten size hangi belgeyi almanız gerektiğinin SS'ini atıyor. Onu gösteriyorsun bankacıya. Bankacı zaten onu vermek zorunda kalıyor. Çünkü kendi bankasından alınmış bir belge bu. Hemen hallediyorlar.
Biz yapamıyoruz.
Genelde baştan savma muhabbeti çok fazla Türkiye'de. Diyor ki ya bunu biz vermiyoruz falan diyor. Siz o evrağı gösterdiğiniz anda ya vermek zorunda <laughs> kalıyor ve bunu nasıl veriyormuşuz diye bir araştırmaya başlıyor. Genel manada bu şekilde evrakları bir iki gün eğer kendinizi düzgün bir şekilde verirseniz zaten herkes gelmek istiyor. Gelmek istiyorsa belli bir şey yapması gerekiyor. Çabalaması gerekiyor. Bu çabanın da karşılığı 2 günlük, 2-3 günlük bir süreç. Onu zaten hallediyorsunuz. Lemon Academy'nin sistemine yüklüyorsunuz. Onlar zaten hallediyor sonraki kısmı. Ondan sonra elinde belgenle beraber vize randevusu aldığında gidiyorsun, veriyorsun belgelerini, pasaportunu. Zaten eğer şeysen, uygunsan sana vizen ortalama maksimum 3 hafta içinde gelmiş oluyor. Genel manada bu şekilde evrak kısmı da.
Peki hesapta ne kadar para gösteriyor?
Hesapta ne kadar para göstermem gerekiyor? İngiltere için bahsediyoruz şu an. İngiltere'de genel olarak şehirlere göre değişiyor. İşte Brighton olsun, Manchester olsun, Liverpool olsun, Londra olsun. En pahalısı Londra tabii ki. Londra çünkü kale gibi bir yer yani İngilizler için. Londra'da 1000 pound göstermen gerekiyor. Yaşam masrafın için sadece. Okul ve konaklama bedelini de yanında göstermen gerekiyor. Onlar da 1500 pound falan yapıyor genel olarak. Bu arada 2023 Haziran ve Temmuz ayında çekilmiş bir video. O yüzden fiyatlar değişkenlik gösterilebiliyor. Onları kontrol etmeniz gerekiyor. Zaten fiyat kısmını Lemon Academy ile iletişim kurduğunuzda size zaten tek tek hangi kalemlere ne kadar gittiğini söylüyorlar. Size konaklama şeklini de isterseniz yurt, isterseniz aile yanı hangisini tercih edeceğinizi de iletişim halinde kalarak öğrenebilirsiniz. Mesela burada bir arkadaşımız kamp yapıyor. Onu gördük. Çadırını kurmuş. Çok rahatsız etmeden şey yapalım. Balığını tutuyor. Burada yatıyor. Çok da güzel bir ortamı var kendisinin. Sessiz, sakin. Belki biz birazcık ses yapıyor olabiliriz onun için.
Vize reddi almak dünyanın sonu mu?
Vize reddi almak dünyanın sonu mu? Vize reddi almak dünyanın sonu değil. İnşallah kimse almaz böyle bir şey. Vize reddi eğer aldıysa biri, Lemon Akademi'ye konuştuğunuzda zaten size neler yapmanız gerektiğini söylüyor. Vizeniz red geldiyse vizenizi takip eden kişi zaten sizi yönlendirme yapıyor. Eğer gerekli görürse tekrar itiraz edebiliyor. Eğer gerekli görmezse itiraz yapmayıp sizi başka okullara da yönlendirebilir. Bunları da bir denemeniz gerekebilir. İşte Dubai olsun, İrlanda olsun, işte Malta olsun. Bunları da bir düşünebilirsiniz. Çünkü hepsinin çok güzel özellikleri var. Bugün mesela Dubai'den bir tane dil okuluna gitmiş bir arkadaşımızın storiesini izledim. Dubai'de eğlenceler bitmiyor arkadaşlar. Yabancılarla eğleniyorsun, Türklerle değil ve İngilizcen de gelişmiş oluyor ve ucuza yapmış oluyorsun bunda. <laughs> Bundan daha fazla ne ister bir insan diye sormak lazım. Sadece ismine takılıp kalmamak gerekiyor. Dubai gerçekten çok güzel. Malta'da aynı şekilde yazın gittiysen zaten turist cenneti, ada ülkesi zaten. Sürekli bir sahiller, sürekli bir etkinlikler, işte publar olsun, clublar olsun, kafeler olsun. Arkadaşlarınızla yapacak çok şey var. Bildiğin Akdeniz ikliminin <laughs> görüldüğü bir yer ve sürekli insanlar denizden, havuzdan, işte sahilden fotoğraflar, videolar, işte eğlenceler falan düzenleyip onları paylaşıyor. Zaten siz de onları görebilirsiniz. Lemon Academy Instagram sayfasını takip ederek oralarda da ne yapıldığını görürsünüz. Soru şu şekilde: vizeyi denedik, İngiltere'ye red aldık. Başka bir ülkeye gittik, geri geldik. Tekrar İngiltere'yi denediğimizde tekrar red mi olur? Şöyle bir durum var. Belki ilkinde gerekliliklerini düzgün yapamadığın için red almış olabilirsin veya memurlardan kaynaklı da bazen red gelebiliyor. Düşük bir olasılık. Benim mesela arkadaşım öyle. İlkinde red aldı, ikincisinde kabul aldı. Böyle şeyler yaşanabiliyor ama düşük bir olasılık olabiliyor. Memurlardan kaynaklı veya işte kotadan kaynaklı. Eğer red aldıysanız hani benim tavsiyem tekrar başka bir yere gidip ondan sonra tekrar başvurma yapmanız daha mantıklı. Çünkü İngiltere hiç sıfır başka bir ülkeye gitmemiş, başka bir yerde dil eğitimi almamış bir kişidense gitmiş, almış, başka bir yeri görmüş, geri dönmüş kendi ülkesine, bana tekrar gelmek istiyor diye düşünür ve o yüzden hani bir artı kazanmış olursunuz bir öncekine göre. Çünkü diğerinde hiçbir şey değişmemiş hayatında, red almışsın, Tekrar başvuruyorsun. Ne değişti ki? Niye kabul alasın ki tekrardan? O yüzden o kısımları vize işlerinizi yürüten kişiyle doğrudan iletişim kurup onlara güvenmeniz gerekiyor. Güzel bir yol çizebilirsiniz.
Vize danışmanlığı Lemon Academy'de nasıl ilerliyor?
Vize danışmanlığı Lemon Academy'de nasıl ilerliyor? Başvurunuzu yaptınız, formunuzu doldurdunuz, sizle iletişime geçtiler ve nereye gitmek istediğinize karar verdiniz. O kısım ayrı bir süreç. Karar verdiniz, bitirdiniz. İşte Londra'da Malvern House'a Temmuz ayında gitmek istedin. Ben kendi sürecimden anlatayım. Haziran'da, Temmuz'da gidecektim. O yüzden ben Aralık'ta başvuruyu yapmıştım. Şöyle bir durum var. Genel olarak fırsatları kaçırmamak gerekiyor. Ben indirim dönemine denk geldim. Şu anda da galiba Lemon Academy'de indirim dönemi var. O Lemon Academy'deki indirim dönemini kaçırmamanız gerekiyor. Fiyatlar çünkü artabiliyor. Bu konuda anlaştığımızı <laughs> düşünelim. Ondan sonra başvurunu yaptın. Banka dökümünün son 3 ayını istiyor İngiltere. Ona göre bir süreç hazırlaman gerekiyor. Banka dökümünü düzeltmen gerekiyor. Bazı insanlar var çok zengin. Ekonomik durumu insanların iyi görünüyor. Ama mesela legal şekilde veya hani bunu gösterebilecek bir şekilde yapamıyorlar. Bu sefer ne oluyor? Red aldın. Sonrasında deniliyor ki benim param vardı, ben nasıl red aldım? Lemon Academy şöyle böyle falan gibi oluyor ama aslında süreç öyle değil. Senin banka dökümünden göremiyor <laughs> İngiltere'deki memur. O yüzden sen red almış oluyorsun bakınca. Vize kısmında sorularınızın sürekli cevaplandığı bir yer. Ben mesela bilmediğim için çok fazla. Şu an mesela tekrar başka bir yere başvursam çok daha rahat başvururum. Çünkü artık olayları, süreci ortalama kestirebiliyorum, anlayabiliyorum. Ne yapmam gerekiyor, neler yapmamam gerekiyor gibi. Böyle bir süreç. O yüzden istediğiniz kadar sorularınızın cevaplandığı bir yer orası. Zaten kaydınız artık yapılmış. Sizin sadece yolcu etmek için bir ara kısım. O yüzden genel manada vize kısmı da bu şekilde.
Vize danışmanı size bir büyüyle, sihirle vize aldırabilir mi?
Soru şu, vize memuru size büyü veya herhangi bir vize danışmanı size büyü veya herhangi bir şeyle <laughs> vize aldıramaz tabii ki. <laughs> Öyle bir şey yok. Vize almak tamamen size bağlı bir şey. Vize danışmanı size sadece o sürecin, o yoğun sisteme yüklenmesi, kontrolü gibi gibi şeylerin o iş yükünü sizden almış oluyor ve bilen bir kişinin yapmış oluyor. Arkada gözünüzün kalmayacağı bir yer. O yüzden vize almak tamamen size bağlı bir şey. Ekonomik durumunuza ve geçmişinize bağlı bir yer. Genel olarak da çok da fazla bir şey istenmiyor aslında. İngiltere kendi para birimine göre bir miktar istiyor. Dubai aynı şekilde, Malta aynı şekilde. Sizin geçmişinize de bakıyorlar. Bir suç kaydınız veya herhangi bir kaçak bir şey yapmış mısınız gibi gibi şeylere bakıyorlar. Vize danışmanının hata yapma olasılığı %0,1 falan yani çok düşük. Çünkü sizin verdiğiniz belgeleri üzerinden yapılan bir işlem oradaki kısım.
İngiltere'de 3 ay dil eğitimi yeterli olur.
İngiltere'de 3 aylık dil eğitimi yeterli olur mu? 3 aylık dil eğitimi gelenin İngilizce seviyesine göre ve istediklerine, sonrasında yapmak istediği şeylere göre değişiyor. IELTS'e hazırlanmak istiyorsan, sıfır bir şekilde geldiysen bu tabii ki yetmez. Ama mesela sallıyorum, genel İngilizcem benim gelişsin. İnsanlarla iletişim kurmak istiyorum. İnternette bir şey okuyabilmek istiyorum. Kitap okumak istiyorum gibi gibi şeyleriniz varsa, hazırlık okuyorum, bölüme geçtiğimde İngilizcem kötü olmasın diyorsanız minimum 3 aylık gelmeniz gerekiyor. Çünkü bir kere ilk ay sizin ilk 2 hafta falan özellikle alışma Süreciniz geçiyor. İngilizce duyma şeyiniz eğer yaşadığınız bölgede çok fazla yoksa, ki benim mesela yoktu. Ben buraya geldiğimde düzgün şekilde İngilizce duymaya başlamıştım. O yüzden mesela ilk şeyiniz öyle oluyor. Alışma süreci geçiyor. Zaten ondan sonra aktiviteler yapmak istiyorsun gibi gibi şeyler var. Konuşmanı da geliştirmek istiyorsun. Ne yapacaksın? Biraz daha kalmak zorundasın. Minimum 3 ay gelmeniz gerekiyor gibi diyebilirim size. Ama onun üstü de size ekstra katma değer katar yani. IELTS gibi şeyler istiyorsanız daha uzun süre kalmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi eğer düşük seviyeden geldiyseniz diyebilirim.
3 ay İngiltere'de dil kursu ne kadar?
3 aylık dil eğitimi kursu ne kadar? Şu an güncel olarak söyleyebilirim. 30 bin ila 58 bin arasında değişiklik gösteriyor. TL cinsinden söyledim. Bu mesela kurların şeyine göre değişiklik gösterebilir. Bu yükselebilir de azalabilir de. Bu tamamen tamamen pound'un TL cinsinden değerine göre o dönemin indirim dönemine denk geldiyse daha düşük olabilir. İndirim dönemini eğer kaçırdıysanız da daha yüksek olabilir. O yüzden Lemon Academy'yi düzgünce takip etmeniz gerekiyor eğer gelmek istiyorsanız.
İngiltere hangi seviyede dil istiyor dil okuluna gelmek için?
<laughs> Soru şu: <laughs> İngiltere dil kursuna gelmek için hangi seviyede dil istiyormuş? Hangi dili istiyormuş? Tabii ki İngilizce istiyor. Herhangi bir seviyede istemiyor. A0 genel olarak kabul etmiyorlar ama A1 en azından ol ki gördüğünü anlayabilesin diye birazcık da olsa. Zorunluluk yok ama okullar çok fazla tercih etmiyor. İstemiyor yani. Bebek bile olsa A1'e doğru gitmiş olduğu için <laughs> öyle istiyorlar genelde. A1 diyelim.
En ucuz dil eğitimi hangi ülkede?
En ucuz dil eğitimi hangi ülkede? İngiltere'de bence çok pahalı değil açıkçası. Şartları düşündüğünde, buradaki verilen eğitim standartlarını düşündüğünde. Çünkü burada mesela verilen sertifikada geçerliliği oluyor. Uluslararası geçerliliği oluyor. Bir marka aslında buradakilerde. CV eğer düşünüyorsanız buradan sertifikada işe çok yarıyor. İngiltere'de genel manada o kadar pahalı bir şey değil. Özellikle indirim döneminde kayıt olduysanız çok daha uyguna gelebilir.
İngiltere'de dil şartı kalktı mı?
Dil okulunda dil şartı var mı, kalktı mı? Zaten olmayan bir şeydi. Kalkma gibi bir durum yok. Zaten seni her şekilde kabul ediyorlar. Eğitiminizde gerçekten şey oluyor. Bir ay geçtikten sonra anlıyorsunuz. Veya ne kadar süreli geldiyseniz bitmeye yakın vay be diyorsun. Geliştiğimi hissediyorum diyorsun.
İngiltere Dil Okulu vizesi almak zor mu?
İngiltere Dil Okulu vizesi almak çok mu zor olacak? Zor olmuyor açıkçası. Başvurunu yapıyorsun, evraklarını hallediyorsun. Uygunsan başvurunu yaptığında zaten tık diye vizen geliyor. Okulla paylaşıyor vizesini. Lemon Academy'ye attığında pasaportunun vizeli şeklini. Onlar zaten okulla paylaşıyor. Okul hemen sana burada benim eğitim alacak diye bir belge yolluyor. Bir de konaklamayı seçtiğin, mesela okul üzerinden ayarlattıysan konaklamanı nerede yapacağına dair bir belge veriyor. Bunları zaten girerken pasaport memuruna gösteriyorsun. Tak diye hoş geldin United Kingdom diyor direkt.
İngiltere Dil Okulu'nda çalışma izni var mı?
İngiltere Dil Okulu'nda çalışma izni var mı? Şöyle bir durum var. İrlanda'dan birazcık farklı burada işleyen süreç. Burada çalışma izni vermiyor İngiltere. Londra malum çok fazla turistik bir yer olduğu için çok da fazla iş imkanının bulunulabilecek bir yer. Buradaki insanlar genel manada özellikle Avrupa Birliği'nden çıktığından beri İngiltere'nin işçi açığı var. Bu yüzden de hani üniversite öğrencilerini veya böyle yaşça genç insanlar geliyorlar buraya dil okulu için. 6 aylık minimum zaten veriliyor vize. 1 aylık eğitim aldın, 6 aylık da vizen var zaten. O yüzden geri kalan 5 ayında Çalışabilme imkanı veriyor sana. Yani aslında legal bir şekilde hakkın yok ama burada çalışabiliyorsun. Benim arkadaşlarımdan çalışan çok fazla var bu arada. Daha çalışmayan arkadaşım çok fazla duymadım. <laughs> Genel manada gelen Türklerin hepsi çalışıyor diyebilirim. Ne tarz işlerde çalışıyorlar? Genel manada hani Türkiye'de bir üniversite öğrencisi nerede çalışıyor derseniz hani kafede, restoranda, barda, pub'da gibi yerlerde çalışıyor. Burada da aynı şekilde. Böyle seni gidip fabrikada çalıştırmıyor. Ekstra bir şey yaptırtmıyor. Geliyorsun burada restoranda, kafede, barda, pub'da kasiyerlik, mutfak kısmında yapabiliyorsun. Bulaşık kısmında olabilirsin. Orada birazcık senin İngilizcene bakıyor. İngilizcen eğer biraz daha iyiyse garsonluk, işte kasada bulunabiliyorsun gibi gibi diyebilirim. Veya özel bir senin çalışma yeteneğin varsa kebapçısındır. Gelmek istiyorsun buraya. Burada kebapçı olabilirsin. Berbersin. Normalde Türkiye'de berberlik yapabilirsin.
Dil okuluna kimler gidebiliyor?
Dil okuluna kimler gidebiliyor soru. Herkes gidebilir. Sana şunlar gelebilir, bunlar gelemez diye bir olay yok. Sadece senin eğer suç durumun yoksa ve ekonomik durumun da uygunsa buraya herkes gelebilir.
İngiltere'de eğitim ücretsiz mi?
İngiltere'de eğitim ücretsiz mi? Dil okulunu soruyorsa ücretsiz değil. Her şeyin bir karşılığı var. İngiltere'de dil okulu ne kadar sürüyor? İngiltere'de dil okulunun bir sınırlaması yok. Sen ne kadarlık başvurduysan bir aysa bir ay, 25 haftaysa 25 hafta. Ne kadar başvurduysan o kadarlık bir süren var. Genel manada süre kavramı yok. Tamamen senin başvurduğun süreye bağlı.
Bana vize çıkması için minimum bir süre var mı?
Sana vize çıkması için minimum süre var mı? Evrakları falan hazırladın, başvurunu yaptın, pasaportunu verdin. Zaten pasaport yerine gittiğinde minimum 3 hafta diyor ama eğer vize alınabilecek birisiysen 15 iş günü, 20 iş gününe bulmadan geliyor.
Tekrar gelecek olsan tekrar tekrar İngiltere'de dil okuluna gelinir mi?
Ben kesinlikle gelmek isterim tekrardan ki düşünüyorum da. İngiltere'de dil okulu gerçekten çok ufuk açan bir yer. Özellikle ilk geldiğiniz yer burasıysa farkları çok rahat görebiliyorsun ve tekrar tekrar gelip burada yaşamak isteyeceğin bir yer burası. Çok güvenli. İnsanlar birbirlerine saygılılar. Doğa aktivitesi ise doğa aktivitesi.
Lemon Academy kaç para demişler.
Lemon Academy kaç para? <laughs> Eğitim almak istiyorsan bunu direkt kendileriyle iletişim kurarak cevaplayabilirsin. Çünkü çok fazla bir parametre var. Kaç haftalık eğitim aldığın, nerede konakladığın, nereye gittiğine bağlı çok değişiklik gösteriyor.
İngiltere dil eğitimi sence kimler için?
İngiltere dil eğitimi bence kimler için? Dil eğitimi tamamen kendini geliştirmek isteyen insanlar için. Monoton hayatından sıkılan, gelecekte bir şeyler yapmak isteyen, dilini geliştirmek isteyen, farklı kültürleri tanımak, farklı insanlarla muhabbet edebilmek isteyen insanlar için.
İngiltere Dil Okulu kimler için değil?
İngiltere Dil Okulu kimler için değil? Sabit bir hayat yaşamak istiyorsan burası birazcık sana göre bir yer değil. Çünkü burada sürekli bir etkinlik var. Sabit hayattan kastım bu arada düzenli bir hayattan bahsetmiyorum. Daha böyle sıkıcı veya hiçbir şey yapmak istemiyorsun gibi gibi şeyler. Ya boş yere paranı harcama öyle bir şey düşünüyorsan. Sadece okula gidip dersi dinleyip kimseyle iletişim kurmayıp evine gidip evinde telefonla bilgisayarınla oynayacaksan burası senlik değil açıkçası.
İngiltere Dil Okulları hangi şehirlerde var?
İngiltere Dil Okulları hangi şehirlerde var? Genel olarak çoğu şehrinde var. Manchester, Liverpool, Leeds, Cambridge, Oxford, Reading, Londra. Londra zaten en fazla <laughs> bulunan yer. Yüzlerce dil okulu var. Brighton, Birmingham, Bristol, Edinburgh. Her yeri sayabiliriz yani. Çoğu şehrinde var. İngiltere yazdığınızda Maps'te gördüğünüz çoğu şehirde var.
İngiltere'de vize mi, Eğitimimi uzatabilir miyim?
Buraya geldim, eğitim aldım. Vizemi uzatabilir miyim, değiştirebilir miyim? Vizenizi uzatamazsınız, değiştirebilirsiniz. İş olsun, başka bir eğitim, lisans, yüksek lisans gibi şeylerle değiştirebiliyorsunuz ve aslında sürenizi uzatmış oluyorsunuz.
İngiltere Dil Okulu ücretleri nasıl?
İngiltere Dil Okulu ücretleri nasıl? Bence uygun. Haftalık fiyatları 130, 120, belki 110'larda indirim bulursanız daha da yükseklere çıkabilir belki de. Dönemine, geldiğin takvime, hangi okula gittiğine, hangi şehri seçtiğine göre değişiklik gösteriyor.
İngiltere'de İngilizce öğrenmek için en ideal şehir hangisi?
Tabii ki Londra. Bu kadar fazla İngilizcenin konuşulduğu başka bir yer yoktur büyük ihtimal. Çünkü çok fazla turist var.
İngiltere'de eğitim alırken nerede konaklayabilirim?
İngiltere'de eğitim alırken nerede konaklayabilirim? Aslında iki seçeneğin var. Hatta üç seçenek diyebilirim. Birincisi aile yanı konaklama. Bunu konuştuğunda Lemon Academy sana zaten vize şeyinde soruyorlar. Nasıl bir konaklama istiyorsun? Aile yanı mı yoksa yurt mu? İkisinin de fiyatları kendilerine göre değişiyor. Haftalık fiyatları var, aylık fiyatları var. Kampanyalara göre değişebiliyor. Bu kısmı Lemon Academy sadece senin ne istediğini okula iletiyor. Herhangi bir ücretin dağıtım kısmında veya ayarlama kısmında bulunmuyorlar. Sadece senin istediğini okula iletiyor. Yurt seçebilirsin, aile yanı seçebilirsin. Diğeri de kendin ayarlayabilirsin. Kendin ayarlayacaksan gelmeden önce mutlaka ayarlanmış olmak zorunda, yoksa kapıdan içeri seni almazlar. Çünkü sen bir evsizsin orada.
İngiltere'de yaşam giderleri.
İngiltere'de yaşam giderleri nasıl? Ortalama diyecek olursanız, yani ben mesela bazen evde yapıyordum. Hazır gıdalar tüketiyordum. Dışarıda mesela daha uygun diyebileceğimiz aktiviteler tercih ediyordum. Okulun yaptığı, düzenlediği aktiviteler ya da işte arkadaşlarımızla düzenleyeceğimiz etkinlikler. Çok fazla zaten burada müzeler, gezilecek yerler ücretsiz. Sadece özel müzeler, Sherlock Holmes'un olsun, Harry Potter'ın olsun müzeleri ücretli. Onlar da zaten bir şirketin yaptığı müzeler olduğu için onlardan ücret alınıyor. Ona herhangi bir devletle bir bağları yok. Devlete bağlı olan çoğu müze, hatta ben şu ana kadar ücretli bir devlet müzesi görmedim. Genel manada aktiviteler olsun, işte şeyler olsun. Ben 350-400, maksimum 450 harcamışımdır bir ayda.
İngiltere vizesiyle başka ülkelere seyahat edebilir.
İngiltere vizesiyle başka ülkelere seyahat edebilir miyim? Kısa dönemli geldiysen United Kingdom'a bağlı bütün ülkelere giriş yapabiliyorsun. Eğer ama uzun dönem geldiysen İrlanda gibi ülkelerden vize almak zorundasın. Bu detayı unutmamanız gerekiyor çünkü bu önemli. Sen uçak biletini alırsın, kapıdan içeri seni sokmazlar. <laughs> Yeşil pasaportun varsa Avrupa'da her yere kısa dönemliysen gidebilirsin. Gidemeyeceğin ülke yok. Yeşil pasaportun varsa. Ben gittim mi? Ben gittim. Burada eğitim alırken Fransa ve Hollanda'ya gittim. Avrupa'ya nasıl gidebilirim sorusu var. Avrupa'ya yaz aylarında geldiyseniz trenler birazcık ücreti yüksek. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor ve önceden almanız gerekiyor. Takviminizi düzgün seçmeniz gerekiyor. Bazen burada işte tatiller olabiliyor. Nasıl gidebilirim diye sorarsanız da Londra'da yanlışım yoksa 5 tane havaalanı var. Havaalanlarının en ucuzu genellikle Stansted denilen uçak Havalimanı oluyor. Heathrow'da biraz daha pahalı kısma geçiyor. Stansted'den uçak bileti alıp geçebilirsiniz. Biraz daha uçaklar uygun olabiliyor. Ama en uygunu genelde otobüsler oluyor. Onlar da Victoria Coach Station denilen bir yer var. Oradan kalkıyor zaten. Tüm Avrupa'ya oradan Flixbus olsun, BlaBlaCar olsun. BlaBlaCar'ın da burada bu arada otobüs firması var. Onunla da gidebiliyorsunuz. Metrobus da var galiba. Metrobus'la kullanabiliyorsun. Genel olarak zaten onların hepsini Trainline denilen bir uygulama var. Oradan takip edebiliyorsun. Orada tren biletlerinin fiyatı da, uçak biletlerinin, uçak yok da otobüs biletlerinin fiyatı da bulabilirsiniz. Otobüsü genel olarak öğrenciler tercih ediyor. Çünkü akşamleyin yol birazcık uzun sürdüğü için mesela Londra'dan Amsterdam'a gitmek istiyorsan 12 saat sürüyor. Arada deniz yok mu? Arada deniz var ama feribotla oradan geçiyorsunuz veya ortada bir tünel var, arabayla da geçebiliyorsun. İngiltere'de eğitim almak için, dil eğitimi almak için veya yüksek lisans veya lisans eğitimi almak istiyorsunuz. Kimleri sponsor gösterebilirim? Aileni gösterebilirsin, arkadaşlarını gösterebilirsin, tanıdığın eş dostu gösterebilirsin ama burada dikkatli olmanız gerekiyor. Şu yüzden mesela sponsor göstereceğin kişi birebir ailense onların inandırıcılığı daha yüksek oluyor ve vize alma şansın daha yüksek oluyor. Eşin, dostun, akrabanı gösterdiğinde eğer ucu ucuna yetecek kadarsa bu sefer vize memuru diyor ki bunun daha çocuğu var, tanıdığı var, başka şeyi var, kendi masrafları var. Onları varken sana niye sponsor olsun diye değerlendirip reddedebilir. O yüzden daha çok ailenizi sponsor göstermeniz daha iyi. İngiltere'de dil eğitimi aldıktan sonra ülkede kalabilir miyim? İngiltere'de dil eğitimi aldıktan sonra farklı vize türlerini değiştirip ülkede kalabilirsin. Lisans okuyabilirsin. Eğer lisans okumuyorsan yüksek lisans yapabilirsin. Lisansı bitirdikten sonra. Lisans okusan bile baştan başlayamaz mısın? Başlarsın. Niye başlamayasın? Türkiye'de de bir üniversite okudun diye başka bir <laughs> üniversite okuyamazsın diye bir kavram yok. Burada da aynı şekilde orada bitirdim. Burada da okuyabilirsin. En iyi dil okulu hangisi? Tek bir dil okuluna gittim. O da seçerken merkezde olduğu için onu birazcık seçtim. Genel manada hepsinin eğitim düzeyleri aynı. Hepsi aynı düzeyde eğitim veriyor. Sadece yerleri farklı olabiliyor. English Path var Greenford tarafında. Malvern House var. Malvern House daha King's Cross tarafında. İşte Kaplan Dil Okulları var. O biraz daha Soho taraflarında gibi gibi çok fazla dil okulu var. Hepsinin yerlerine göre değişiklik gösteriyor. Birisi merkezde olabiliyor, birisi merkezin dışında olabiliyor. İngiltere dil okullarında ne kadar süre eğitim alabilirim? Sınırsız süre eğitim alabilirsin. Senin seçtiğin süreye bağlı. Minimum galiba 2 hafta alabiliyorsun. Maksimum da 11 ay alabiliyorsun. Neden İngiltere'de İngilizce öğrenmeliyiz? Buranın ana dili İngilizce. Ana dilini konuşan kişilerle öğrenebilirsen daha düzgün öğrenirsin. Benim hocam mesela direkt İngiliz'di ve ben konuştuğumda beni mesela bu Amerikan, bu British kullanımı, bunu genel olarak hayatta kullanılmıyor gibi düzeltebiliyor. Türkiye'de mesela dil eğitimi almışsınızdır illaki. Buraya geldiğinize göre memnun kalmamışsınız. Geliştiğinizi çok fazla hissetmemişsinizdir. Burada daha doğru şekilde öğreniyorsun. Orada mesela ne söylediğini anlayabiliyor hocan veya anlatan kişi. Belki seni düzeltmiyor olabilir. Belki seni şey yapmıyor olabilir. O yüzden Buraya gelip burada öğrenmeniz bence daha iyi. Burada nasıl seviye atlarım sorusu.
Ne kadar sürüyor?
Ne kadar sürer sorusu değişiklik gösteriyor. Çünkü ben mesela pre-intermediate başladım. Hocam mesela 2,5. Haftadan sonra 3. haftanın ortasında bana dedi ki sen intermediate'sin, bir dahaki hafta geçmek ister misin sorusunu sordu. Burada değişiklik gösteriyor. Bir arkadaşım vardı. Birinde 2 hafta durdu. Hemen bir üst kura geçebildi. Ondan sonra bir ay durdu. Bir sonraki kura geçti. Yani o tamamen senin İngilizce seviyene ve ne kadar gelişmek istediğine, ne kadar çabaladığına, çalıştığına bağlı. Türkiye'de gramer ağırlıklı bir eğitim olduğu için burada konuşurken biraz insanlar zorlanabiliyor. Grameri düşünmeye çalışıyorsun. Aslında orada o çok büyük bir hata. Tamam, gramer düzgün konuşman gerekebilir. Türkçe'de de aynı şekilde. Bazı insanlar mesela konuşurken hiç dikkat etmiyor, anlayamayabiliyorlar. Ama ne demek istediğini anlıyorsun. Burada da aynı şekilde. Seni insanlar anlıyor. O yüzden konuşmaya çalışmak gerekiyor ki İngilizce beyniniz düşünebilmeye alışsın.
İngiltere'de 2024 dil okulu ve konaklama fiyatları nasıl desem?
Lemon Academy'nin sitesinden takip edebilirsiniz. Geldiğiniz hafta sayısına göre ve tercih ettiğiniz süre göre değişiklik gösterebiliyor. Yurdu da seçebilirsin, aile yanı da seçebilirsin. Bunun haftalık ücretleri zaten Lemon Academy'de bulunuyor. Eğer bulamazsanız da zaten formu doldurduğunuzda sizle iletişime geçildiğinde tek tek sorularınızı cevaplayıp öğrenebilirsiniz.
2024'te en ucuz dil okuluna gitmek istiyorsam ne yapmam lazım?
Tabii ki de Lemon Academy sitesine girip formu doldurmanız gerekiyor.
İngiltere'de dil eğitimi almak için hangi şehirlerde bu mümkün?
Her şehirde. <laughs> Manchester'da, Liverpool'da, Edinburgh'da, Leeds'te, Birmingham'da, Brighton, Londra, Cambridge, Oxford.
İngiltere dil eğitimi bize ne vaat ediyor?
Bize dil öğrenmeyi vaat ediyor. Arkadaşlıklar vaat ediyor. Güzel zamanlar geçirmeyi vaat ediyor. Bugün genel manada temel soruları cevaplamaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz şeyleri alta yazın. Gezip görmemizi istediğiniz yerleri de alta yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.